Çizgi grafiğiyle başlıyorum ben. Çizgi grafiği ne demek? Çizgi grafiği verilerin yatay ve düşey eksende birer nokta ile gösterilirken sonra noktaların birleştirilmesiyle oluşan grafiktir. Bak şu tarafta çok güzel belirtmiş. Bu olayın zamanla nasıl değiştiğini gözlemek için çizgi grafiği kullanılır. Dikkat dikkat. Bir olayın zamanla nasıl değiştiğini gözlemek için çizgi grafiği kullanılır. Bakın neden ve niçin kullanılır sorularının cevabıdır bunlar. Bunlara dikkat. Bununla ilgili karşımıza gelebilir. Bir olayın zamanla nasıl değiştiğini gözlemlemek için kullanılıyor. Örnek vermiş. Demiş ki aşağıdaki tabloda denizin 5 yıl boyunca kütle ölçüleri verilmiştir. Kütle ölçüleri 5 yıllık süreç içerisinde 50, 60, 50, 70, 60'tır. Denizin 5 yıl boyunca kütle değişimini çizgi grafiğinde gösteririz. Hemen çizgi grafiğinde dikkat et. Denizin kütle ölçüsü, kütlesi Y uzunluğuna, yani dikey uzunluk, yatay uzunluksa yıllar. Bak kütle Y, yatayda yıllarda X olarak tercih ettim ben. İstersen değiştirebilirsin. O sana kalmış. Ve bunu biz ne yaptık? 2015'te 50'ymiş. Üstüne çizgi atmış. İşte 2016'da çizgi, 2017, 2018, 2019. Sonra bunların hepsini birleştirince hop bir tane çizgi grafiği oluşuyor. Sütun grafiği. Sütun grafiği nedir? Yatay ve düşey eksenlerin oluşturduğu bir düzlemde verilerin dikdörtgenlerle gösterildiği grafik türüdür. Çizilen grafikte dikdörtgenlerin genişliği eşit ve dikdörtgenler arası eşit aralık olmalıdır. Buna da dikkat. Dikdörtgenler arası eşit aralık olmalıdır. Yani şunu demeye çalışıyor. Burası 70, 75, burası 85, 105, 205 şeklinde gidemez diyor. Ne olmak zorunda? Eşit gitmek zorunda diyor. Bak aralarındaki hep eşit olmak zorunda. Aynı şekilde buradaki aralıkta. Yani eşit olmak zorunda. Ben bunu biraz büyük yapayım, diğerini küçük yapayım. Dur burada 1, 1 gitsin, burada 3, 3, burada 23, 23 gitsin diye bir şey yok. Bunun da örneğini şöyle vermiş. Demiş ki tabloda Ceren'in matematik, Türkçe, fen, İngilizce derslerinin karne notlarını veriliyor. Buna göre bu grafiği diyor sütun olarak gösteriniz diyor. Şimdi karne notları belli mi? Belli. Matematikten 75 almış, 4 almış. Türkçeden 80 almış, fenden 70 almış, İngilizceden 90 almış. Şimdi bu notları ben sütun grafiğinde yerine koyacağım.
Dikkat et. Aralığım benim dikkat edersen 75 ile 90 arası. Yani ben istersen buraya örnek veriyorum. Bak sana kalmış bu. Tamam mı? 50 ile 100 arası alabilirsin. Şu aralığı 50 ile 100 arasında beşer beşer yapabilirsin. Onar onar yapabilirsin ama onar onar olmaz. Çünkü burada bir 75'lik kısım var ya, oradan kaybediyorsun. O yüzden beşer beşer 50 ile 100 al veya 70 ile işte 100 al veya 70 ile 90 al. Burada 70 ile 90'ı almış mesela. Bak 70 ile 90'ı almış. Sonra diyor ki bana burada. Abi diyor bunları sıralarsam işte matematik, Türkçe, fen ve İngilizce bunları sıralıyor. Bunlara göre senden soruyla ilgili yorum yapmanı isteyecek. Soruyla ilgili yorumu verecek sana. Veya diyecek ki abi ben sana bunu verdim diyecek. Tamam mı? Bunu bana diyecek, gösterir misin? Sütun grafiği olarak. Böyle bir şey isteyebilir. Bunu bana sütun grafiği olarak gösterebilir misin diye söyleyebilir gençler. Anlaştık mı? Bunlara dikkat ediyoruz. Ve geldim hepinizin inanılmaz sevdiği, aşık olduğu, soru çözerken kendinizden geçtiğiniz konu. Daire grafiği. Peki daire grafiği ne? Daire grafiği bu grafik türünde diyor. Verilerin bütün veriler içerisindeki oranı daire dilimleri yardımıyla gösteriliyor. Daire grafiğinde diyor verilen oranı yüzde veya bu yüzdeye karşılık gelen merkez açıyla ifade edilir. Ne demek? Bu noktada arkadaşlar geçen sene 7. sınıfta öğrendiğiniz bir konuyu kullanacağız. Aslında iki konuyu kullanacağız. Bir, daire grafiği. Aslında bizim dairede açılar, işte çemberde açılar. Bundan yararlandığımız bir konu. Bir, bu çember ve daire konusu. İki ne? İki, bunu da 7. sınıfta öğrendiniz. Oran ve orantı. Oran orantıyı da burada kullanacağız. Bak bunların ikisini kullanacaksın. Özellikle daire grafiğinde bunlar karşımıza çıkacak. Neden? Bana daire ile ilgili ya bir tane daire dilimiyle ilgili bilgi verecek ya da toplamı ile ilgili bilgi verip bir dilimini isteyecek. Yapacağı işlemler basit. Yani istedikleri net, belli seçenekler var. Sen o seçeneklerden hangisini kullanacaksın? Hangisi o soru için doğru olan onu kestirmek zorundasın. Bunu da soruyu okurken anlayacaksın. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Diyor ki ortaokuldaki öğrenci sayılarının sınıflara göre dağılımları aşağıdaki ne çizgi grafiği mi bu sizce? Hayır. Ne grafiği? Sütun grafiği. Evet, doğru bildiniz. Sütun grafiğinde gösteriliyor. Bana diyor ki bunu rica etsem diyor. Rica etsem bunu daire grafiğine çevirebilir misin diyor.
Hemen çevirelim şimdi. Gençler bir şey söyleyeceğim size. Öncelikli olarak bunların hepsi mi daire? Bak sınıflar 5. 6. 7. 8. sınıflar değil mi? Bunların hepsini ben daire diliminin içine koymak zorundayım. Doğru mu? Bütün hepsi olacak bu daire diliminin içinde. O zaman dairenin tamamı kaç derece diye düşünmeliyim. Evet duydum. Duydum. Ceyda'dan duydum. Ceyda söyledi. 360 derece. Doğru. Peki. Gençler ben buradan bir sınıfı nasıl bulacağım? Şöyle yapacağım. Burada 90 kişi var. Barış toplayamaz diye burada toplayalım. 90, 75, 60, 45. Barış topluyorum. 5, 5, 10'un 0 elde var 1. 6, 10, 17, 18, 27. 270 yapıyormuş Barış. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. 360 derece 270 kişiye denkmiş. 360 derece yani dairenin hepsine gelecek olan. O zaman sen daire grafiğinde hepsini sıralayacağım ya, şunu bulayım ben. Diyeyim ki 45 kişi kaç derece yapar? Tamam. Veya 5 kişi kaç derece yapıyor? Onu da yapabiliriz. Sıkıntı yok. Yani o size kalmış. Ben diyorum ki 45 kişi kaç derece? Bunu nasıl yapacağız? Nasıl bulabilirim? Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu 90'a bölerim. 3 olur. Bunu 90'a bölerim. 4 olur. Bunu 3'e bölerim. 1 olur. Bunu 3'e bölerim. 15 olur. Buradan x eşittir 60 derece gelir. O zaman demek ki 5. sınıflar, şurayı sileyim. Barış artık yazmıştır bunu. 5. sınıflar bu daire grafiğinde gençler 60 dereceye denk gelecekmiş. 60 derece. Bunu yaptım. Şimdi devam ediyorum. Başka ne yapalım? Bu sefer şunu yapalım. Burası hep sabit kalsın zaten. Siz çözeceksiniz olayı. 60 kişi kaç dereceye gelecek? 60. Hemen yine buradan ne yaparım gençler? Bunu 3'e böl. 3'e böl 20 gelir. Buradan da 80 derece geldi mi? Geldi. Demek ki o zaman 6. sınıflar, bakın bu 5. sınıftı. Buradaki 6. sınıflarda 80 derece. Çok güzel. Devam ediyorum. Peki biraz daha değiştirelim. Gelelim 7. sınıflara. Yani burayı 75 yaparsam 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 25 oldu. Çarparsam 100. Burası 100 derece mi geldi? 100 derece geldi. Bir yerde burada değiştirme yapacağız muhtemelen. Çünkü yanlış çizdim. 100 derece oldu. 100 kişi oldu. 100 dereceye geliyormuş 75 kişi. Aynı şekilde yine devam ediyorum. Burası 3. Bu sefer burası 90. Burayı böldüğümde 30. Burası da 120 geliyormuş. O zaman şurayı şöyle bir hafif değiştireceğim sizin için.
60, 80, 100, 120 derece. İşte benim oluşan daire grafiğim bu şekilde olacak arkadaşlar. Anlaştık mı? Umarım anlaştık. Şurada hatta şundan yararlanalım. Şöyle yapalım. 100, 120, 80 ve 60 derece. Bunlar 5. sınıf, bunlar 6. sınıf, abiler 7. sınıf ve bu da sizsiniz gençler. Tamam. Bunu bu şekilde çevireceğiz biz. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Bir de işin olasılık kısmı var. Olasılığa geçmeden önce bunlarla ilgili birkaç soru çözmek istiyorum sizlere. O yüzden buraları atlıyorum, atlıyorum, atlıyorum. Buraya geldim. Şimdi soruya bakın bir. Diyor ki yandaki daire grafiğinde çay, ayran, soda ve meyve suyu satılan bir çay ocağının günlük satış miktarlarının sayısal dağılımları açı olarak verilmiştir diyor. Tamam mı? Bu çay ocağında bir gün içerisinde satılan meyve suyu miktarı soda miktarından 18 tane fazlaymış. Buna göre kaç tane çay satılmıştır? Sen de.
Ya ilk önce meyve suyunun merkez açısını bulabiliriz. Diğerlerini toplayıp 360'tan çıkaralım.
Süper. Kaçtır merkez açısı? Hemen yapalım senin için. Yine Barış yapamaz diye teker teker şurada topluyorum. Artı meyve suyu da M diyelim. Eşittir 360 olacak. Buradan 135, 70, 270 yapar Barış. Artı meyve suyu 360'a eşit olacak. Buradan meyve suyu karşıya atarsam 270'i 90 gelir. O zaman bu açı 90 dereceymiş. Bulduk. Görkem.
Şimdi nasıl yapabiliriz? 75.
Evet, doğru söyledin. Söyle.
Ya 75 soda miktarıysa yani 18 fazlaymış demek ki kaçtan, meyve suyundan. Yani 90 ile 75 arasında 18 fark var.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel söyledin. Bak, burada bana dikkat edersen daire grafiğinde adetle ilgili bilgi vermemiş. Açıyla ilgili bilgi vermiş. Ben o zaman soruyu şöyle çözeceğim. Diyeceğim ki meyve suyu sodadan 18 fazlaysa demek ki aralarındaki açı farkı 18'e eşitmiş. O zaman meyve suyunun açısı 90'dı. Sodanınki 75'ti. Çıkartırsam 15 derece gibi bir fark var aralarında. O zaman 15 derece 18 tane sodaya eşitmiş. 15 derece 18 tane soda yapıyormuş. Neden? Aralarında 15 derece fark var. Aralarında 18 adet fark var. Bak o zaman 15 derece 18 adet sodaya eşit. Fazla adede eşit. O zaman bana diyor ki kaç tane çay satılır? 15 derece 18 tane ise nasıl orantı kuracağım Görkem?
135'i 15'e böleceğiz.
Aynen öyle.
Çarpı 10.
135 kaçtır? Bu kadar. Güzel. 15 135'in kaç katı? Yine Barış yapamaz diye buraya 9 yazayım.
9.
Hemen ne yapacağım? X eşittir 18 çarpı 9. Buradan X eşittir sonu 2 olan 7 kere 8 kere 9 72. Sonu 2 olan hangi şık var? Denizli zaten 162 çıkıyor cevap. Anlaştık mı? Teşekkür ediyorum Görkem. Devam ediyorum. Geldim bu soruya. Bu soruda bana
Olur.
tamam. Bir fabrikada 2017 yılında üretilen toplam 2400 adet A, B, C ve D model aracın üretim miktarlarının dağılımı yandaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Üretilen A model araç sayısı B model araç sayısından 200 fazladır. Üretilen D model araç sayısı C model araç sayısının iki katından 100 fazladır. Buna göre 2017 yılında C model araçtan kaç tane üretilmiştir? Nasude, nasıl bir yol izleyeceğim? Hiçbir fikrim yok.
Ben de şöyle düşündüm. A model araç sayısı B model araç sayısından 200 fazla olduğu için B'ye X desem X artı 200 de A oluyor. Ama
Evet, doğru. Ama sana bir kopya vereyim. Bir kopya vereyim. Hazır mısın?
olur.
A'nın derecesini vermiş bize.
Evet. A,
A'nın derecesini vermiş. Şimdi evet.
tamam. Hocam 360'ta 120 ise 2400'de kaçtır desek?
Şöyle dediğin doğru. Sadece onu düzeltiyorum. 360 derece 2400 adede eşitse 120 derece kaç adettir? Diyelim.
Tamam.
Buradan ben senin yerine çözeyim. 3 katıdır. Sadeleştirirsem bununla tekrar 800 olur. X eşittir 800 adettir. Demek ki 120 derece 800 adete eşitmiş. Şimdi bilgiyi oku. O zaman B'ye kaç derim?
600.
600 derim. Süpersin sen. 600 derim. Güzel. Şimdi toplamda 2400 mü vardı?
Evet.
Evet. O zaman C artı D'ye kaç kalır? <coughs> Özür dilerim. Toplamda 2400 var. 1400'ü gitti. Geriye kaç kaldı?
Bir dakika. Toplam 2400'ü var. 1400'ü giderse 1000 kalıyor.
Evet. Evet. 1000 kalıyor. Süpersin. Şimdi alttaki bilgiden yararlanarak bana gol atacağım pozisyonu üret.
Hmm.
Bitirme vuruşu bu.
D model araç sayısı C model araç sayısının iki katından 10 fazla.
Evet.
Cevap C hocam.
Cevap C hocam diyen kişiyi direkt atabiliriz hocam gruptan.
Em, Hocam aslında 800'e 600 toplayıp 360'tan çıkarıp C ile D'nin toplam açısını bulsak
Tamam, o da olabilir ama bak daha basitini yapalım. Bana diyor ki üretilen D model araç sayısı C model araç sayısının iki katından 100 fazlaymış. Ben diyorum ki o zaman C'nin ki A tane ise, tamam mı? Veya Y tane diyelim. Y tane aracı varsa C'nin, bu D'nin ki ise bunun iki katından 100 fazla olacak. <clears throat> C'nin Y'de iki katı 2Y artı 100.
2A artı 10. Pardon 100.
Güzel. Bunların toplamı kaça eşit olmak zorundaydı Naz?
1000.
1000. Bitti soru. Y artı 2Y artı 100 eşittir 1000'miş. Buradan 3Y artı 100 eşittir 1000. Buradan 3Y eşittir 900 ve Y eşittir 300 oldu. Bana neyi soruyor? C model. C zaten 300 değil mi? 300.
Evet.
Cevap C'ymiş. Teşekkür ediyorum. Anlaştık mı nerede sıkıntı olduğunu? Bulduk mu beraber?
Evet.
Devam. Teşekkür ederim. Bu soruya geldim. Bu soruda biraz işlenimsi. Bu zaten bu soruyu da hemen bana yardımcı olacak kişi diyor sorumuz. Diyor ki aşağıdaki dairesel grafikte Aydın'da yetişen ürünlerin 2017 yılı üretim miktarlarının dağılımı verilmiştir. Grafiğe göre Aydın'da üretilen kestane miktarı üzüm miktarından 18.000 ton fazla olduğuna göre, buna göre diyor. Buna göre hazır mısınız? 2017 yılında incir ne kadar üretilmiştir? Evet. Bersu. Burada ne yapacağım? Barış bu soruyu çözemedi, attı bana. O yüzden ben de buraya attım.
İlk önce
Evet.
İlk önce 360'da tamamını bilmiyoruz. Ona x diyeceğiz. Ondan sonra Aydın'da kestane miktarı diyordu.
Evet.
Kestane 72 derece ise x artı 1800 x artı 1000 yok 18.000 ton yazacağız.
Evet. Güzel bir mantık.
Sonra dakika.
Şöyle Bersu, yaptığın şey doğru. Doğru. Şurada bir araya gireyim.
Bir dakika, bir dakika.
Ama biraz böyle sağ elinle sol kulağını tutmaya çalışıyorsun. Başının üstünden gibime geldi. Bir önceki sorudan feyz al. Bir önceki soruda yaptığımız gibi. Son kısmında. Şimdi bak, bir önceki soru değil aslında. Görkem'in çözdüğü sorudan feyz al.
O zaman.
Bak dikkat et. Diyor ki bana kestane miktarı üzümden 18.000 fazlaymış.
O zaman onun farkını buluyorduk. Bundan da farkını bulacağız.
Aferin. Aynen öyle. Şimdi kestanenin üzümden farkını bulacağız.
Açı farklarını çıkarttım 18.
Kestane 72 derece. 72, üzüm de 60. Çıkarttım 12 derece. Tamam mı? 12 derece fark var. Şimdi bana diyor ki 12 derece, 12 derece kaça eşitmiş?
12 derece 18.000 ton.
18.000 tona eşit. Çok güzel. Şimdi bana ne istiyor? İncir. İncir kaç derece?
18.000 ton.
İncir kaç derece?
108.
Bu kadar. 108 derece o zaman kaç?
108.
108 derece kaç tondur? Hemen içler dışlar çarpımı. Bu bunun 9 katı. Yine Barış yapamadığı için sadeleştirdim. Hemen x eşittir 9 çarpı 18.000. Buradan x eşittir 162.000 ton cevabını alırım. Teşekkür ediyorum Bersu. Anlaştık mı gençler? Şimdi bakın buradaki ince nokta şu.
Rica ederim.
Burada soruyla ilgili tek yapmamız gereken dikkatli okumak. Dikkatli okumak. Bakın aralarındaki farkı vermiş. O zaman farkı verdiyse açı farkı bu adede eşittir. Bunu unutmayın. Bu yoldan devam edeceğiz. Bunu kullanacağız. Şimdi geldim bu soruya. Şu soruya geldim. Pardon. Kaç dakikamız var? Bir bakalım önce. Ona göre devam edeceğim. Tamam. Daha var. Bu soruyu çözebilirim. Tamamdır. Yukarıdaki bir ortaokuldaki öğrencilerin ait oldukları sınıf düzeylerine göre öğrenci sayılarına ilişkin daire ve çizgi grafiği verilmiştir. Bakın iki grafik var. Buna göre diyor A, B, C değerlerinin sonucu. A, B, C de burada. Unutmayın. Şimdi buna göre ilk olarak ben Kerem ne yapacağım?
Hocam 6. sınıf 108 dereceymiş. Sütun grafiğinde de sayısını vermiş, 81 tane öğrenci bulunuyor.
Evet.
Sınıf bulunuyor pardon.
Evet.
O zaman A'yı bulabiliriz önce. 5. sınıflar 60 dereceymiş. O zaman
108 derece 81 kişi. Çok güzel. 81 kişi. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz seninle birlikte Kerem? Daha kolay olması için. Mesela ne yapabiliriz? Hepsi kaçın katı bunların? Ya da tamam sırasıyla bulalım. Hadi uzun gidelim.
12'nin katı. Hepsi 12'nin katı hocam.
Hemen 5. sınıfların bulalım. 12'nin mi katı? O zaman 12 derece kaç kişi yapar? Onu bulalım mı?
Bulalım hocam.
12 derece kaç kişi yapıyor? X kişi yapsın.
9 kişi yapalım.
Buradan 9 kişi kalır. Yine 9'a sadeleştiririm. X eşittir 9 kişi mi oluyor?
Evet.
Demek ki 12 derece 9 kişiymiş. O zaman bunun içinde kaç tane 12 var? Yetişkinlik içinde.
5 tane.
6 mı?
Ha, 6 tane evet.
7. sınıf. Evet. 6 çarpı 9'dan 7. sınıflar o zaman 54 kişi.
Evet hocam.
Şimdi hemen 5. sınıfların içinde kaç tane 12 var?
5 tane.
5 tane. O zaman 5. sınıflar 5 çarpı 9'dan
45 kişi.
5 kere 9 45. Geldim hemen 8'lere kaç derece? 8'ler 120 derece.
120 derece
Kaç tane var?
10 tane.
10 tane 12 var. 10 çarpı 9'dan 90 kişi.
120 kişi. Ay pardon 90 kişi.
90 kişi. Buna göre diyor A, B, C'yi bul bana diyor. A artı B. A artı B ne demek? 5. ile 7. sınıfların toplamı. Yani 54 artı 45. Eksi C.
90.
Yani 8. sınıflar 90. 54, 45 daha kaç yapar?
99.
99. 99'dan 90 çıkarsa cevap 90 olur. 9 olur. Pardon. Benim hatam bu. Fark 9 olur. Cevap o zaman A seçeneği. Kerem süpersin. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet gençler bakın bu soruda bunu uzun uzun çözebilirdik. Tamam mı? Önce derdik ki 108 derece 81 kişi ise 72 derece buraya yazardım. 108 81 ise işte 72 derece kaçtır? Bunu bulurduk. Sonra bunu bulduktan sonra bunu silerdik. Pardon. Bunu silerdik, derdik ki 60 derece kaç kişi? Sonra bunu silerdik. Derdik ki 120 derece kaç kişi? Teker teker hepsini bulup bunları bulabilirdik yine. Onun yerine biz şöyle düşündük. Dedik ki ya bunların hepsi 12'nin katı. O zaman bunların ben 12 derecenin kaç kişi olduğunu bulursam bunların hepsi 12'nin katı olduğu için bak bu 6 çarpı 12'dir bu. Bu 5 çarpı 12'dir. Bu da kaçtır? 10 çarpı 12. Her 12 derece burada 9 kişi tekabül ediyormuş. 10 tane 12 var. 10 tane 12 derece var. O zaman 10 tane 9 kişi var. 90 kişi yaptı burada. 5. sınıflarda 5 tane 12 var. 12 derece 9'dur. 9 kere 5 45 kişi oluyor. Buradan cevabı buluyoruz. Anlaştık mı? Şimdi geldim bu soruya.
Şimdi bu gördüğünüz soru arkadaşlar sizin bugünkü ilk ödül sorunuz. Bunun hemen ekran görüntüsünü alıp bana en erken doğru cevabı atan kişiyi ben not alacağım. Tabii siz bilmeyeceksiniz. Bana doğru cevabı atan kişiyi not alacağım. Bu hafta sonuna kadar en çok işte doğru yapan kişi ödül kazanacak birinci. Tamam. Bu ilk sorunuz. Bunu hemen ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ben hemen bu yayın bittikten sonra hatta şu anda da ben alayım. Size hemen görselini paylaşacağım. Ben de aldım. Size ders sonrasında bunu paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Veri analizleriyle ilgili kısım bitti. Bir sonraki derste olasılıktan devam edeceğim. <coughs> Daha sonradan bu soruları yine çözeceğiz. Çok güzel bir dersti. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.